Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. STK Kurumsal Hizmetler Anonim Şirketi'nde sivil toplum kuruluşları mevzuat danışmanıyım. Bugün sizlere iki farklı konudan bahsedeceğim. Birincisi vakıf nedir? İkincisi vakıf kurmak için kaç kişi gereklidir? Vakıf nedir arkadaşlar? Bu videomuzda vakıf kurmakla ilgili önemli bilgileri aktaracağım. Vakıf kurmak isteyen potansiyel kişiler iseniz şayet bu videomuzdan faydalanabilirsiniz. Arapçadan gelen bir kelime olan vakıf, kişilerin taşınır veya taşınmaz mallarını kendi rızalarıyla hayır amacı ve yine kendisinin belirttiği şart ve hizmetlerin yerine getirilmesi için tamamen hizmet tahsis etmesidir. Vakıf ile ilgili bu tanım halk arasında daha anlaşılır olabiliyor arkadaşlar. Fakat kanunen olarak en düzgün tanım ise Medeni Kanun'un 101. maddesinde vakıflar gerçek veya tüzel kişilerin yeterli mal ve hakları belirli ve sürekli bir amaca özgülemeleriyle oluşan tüzel kişiliğe sahip mal topluluklarıdır arkadaşlar. Bir mal varlığının bütünü veya gerçekleşmiş ya da gerçekleşeceği anlaşılan her türlü geliri veya ekonomik değeri olan haklar vakfedilebilir şeklindedir. Toplumları oluşturan insanlar arasında sosyal yardımın ve dayanışmanın en eski kuruluşlarından olan vakıf, toplumun sahip olduğu manevi gücün ve değerlerin daha fazla güçlenmesine vesile olmuştur arkadaşlar. Peki ikinci sorumuza geçecek olursak, vakıf kaç kişiyle kurulur arkadaşlar? Vakıf kurmak için 5737 sayılı Vakıflar Kanunu'nda asgari bir kişi sayısı belirtilmemiştir. Fiil ehliyetine sahip her kişi vakıf kurabilir arkadaşlar. Sınırlı ehliyetli kişiler de vakıf kurabilir ancak vasiyetname gereklidir. Bunun için 15 yaşını doldurmak ve ayırt etme gücüne sahip olmak şartı aranmaktadır. Bununla birlikte tam ehliyetsiz kişiler vakıf kuramaz arkadaşlar. Tüzel kişiler vakıf kurabilir. Vakıf kurma iradesi resmi senetle veyahut ölüme bağlı tasarruflu olabilir arkadaşlar. Resmi senetle kurulan vakıflar vakıf senedi hazırlamak zorundadırlar. Vakıf senedinin kurucular tarafından noterde aynı anda imzalanması gerekir. Kurucular şayet daha fazlaysa bu işlemleri temsilci aracılığıyla ve senedin metninde bu yetkilendirmeyi yazmak daha pratik bir yol olabilir arkadaşlar. Temsilci aracılığıyla yapılması durumunda bu yetkinin noter tarafından temsilci belgesi verilmesine, bu belgede amaç özgürlenecek mal ve hakların yazılması zorunludur. Kurucular arasında şayet tüzel kişiler var ise kuruluş belgesinde vakıf kurabileceğine dair hüküm bulunması gerekir mutlaka arkadaşlar. Vakfın bir diğer en önemli özelliği de mal topluluğu olmasıdır. Belirli ve sürekli bir amaca özgürlenecek mal varlığı olması gerekir. Vakıfların kurulması için gerekli olan tüm şartların yerine getirilip getirilmediğini mahkemeler denetler. Kuruluş şartları yeterli olması ve bunun tespiti durumunda mahkeme tarafından tutulan sicile tescil ile tüzel kişilik kazanırlar. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzda yeteri kadar anlatabilmişizdir. Tekrar başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.